Cenab-ı Hak ayette dedi ki مَا لَكُمْ اِذَا قِيلَ لَكُمُ انْفِرُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Size ne oluyor? Allah yolunda haydi harekete geçin dendiğinde infiru koşun demek. Bu sadece cepheye koşmak değil. Cephe öncesi meydanlara koşmak da öyledir. Yardımlarla destekte bulunmak da öyledir. Bakın Allah'ın huzuruna çıktığımızda, evet şimdi Filistin dosyası açılıyor. Bakalım insanların hesabı bu açıdan da görülecek dendiğinde belki çoğumuz diyecek ki ya bu, bu devlet meselesi kardeşim, bizimle ne alakası var? Yani beni Cenab-ı Hak huzurunda bir fert olarak bu konuda nasıl muhasebe edebilir? Ne diyecek ki bana? Halbuki her mesele birey tarafına indirgenir. Fert üzerinden sorumluluk getirilir. Allah her soruyu bireye sorar. Devlet diye böyle bir şey yok. Böyle bir canlı büyük bir organizma yok. Hepimiz fert olarak hesabımızı vereceğiz. O zaman benim kişi olarak üzerime düşen ne? Ben onu bir bileyim. Ben hesabımı vereyim, başkası veremiyorsa o onu bileceği bir iş. Buna, bu, bu bakış açısını her meselede kazanmamız lazım. Nerede yaşadığın önemli değil. Metropolde yaşıyorsun, ilçede yaşıyorsun, kentte yaşıyorsun, büyük şehirde yaşıyorsun, orta şehir hiç önemli değil. Dünyada yaşıyorsun ve Allah Azze ve Celle'nin gözünün önündesin, imtihan içerisindesin. Hepsi bir tarafa, biz Allah'ın huzuruna çıktığımızda kendi hesabımızla ilgiliyiz. Cenab-ı Hak bir defa soracak. Sen bana karşı sorumluluklarını yerine getirdin mi? Namazın, niyazın, orucun, abdestin, namazın. Sen mümin kardeşlerine karşı duyarlılıkta bulundun mu? Onlara destek olurken onlara düşman olan markalarla belli bir boykot oluşturdun mu? Şahsen yapacağın bir şey. Ya Rabbi ben onların ürünlerini terk ettim. Boykotuma başladım. Daha fazlasını yapabilirsen, yapabileceklerimiz hep imkanlarımıza bağlı. Mali gücün vardıysa destek oldu mu? Para gönderdin mi? Yardım gönderdin mi? Ya Rabbi gönderebileceğim kadar gönderdim. Bak şunları şunları gönderdim. Peki müminlerin karaltısına, tepki gösterenlerin kalabalığına kendi görüntünle, başınla, elinle, ayağınla, sesinle katılıp destek oldun mu? Sen de o yürüyüşlerde bulundun mu? Sen de o kalabalıkların arasında tepkini ortaya koydun mu? Koydum ya Rabbi, ben de oradaydım. Hepimiz biliyoruz ki şeytan bize şöyle diyor, ya gitmişsin orada kalabalığın arasında. Ne değişiyor bu? Buna şöyle cevap verin. Bu milletin, bu toplumun bütün fertleri gibi, benim gibi bütün fertleri oraya gelseydi ne olurdu? Bakın açık söyleyelim, bu toplumun bütün fertleri bu gece sokağa çıksın, artık bu Gazze'deki zulme dayanamıyoruz diye bu gece orada zulüm durur.
Öyle yöneticilerin büyük konuşmalarına umursamıyorlar onlar. Yapamaz diyorlar, biliyorlar. Çünkü arkasında millet desteği yok diyorlar, gülüyorlar. Ama millet sokağa çıksa, millet bunların temsilciliklerinin önünü kilitlese, ama gerçekte milletin tamamına yakını diyorum. Öyle üç beş insan, üç yüz beş yüz güler geçenler öyle yapıyorlar zaten. Trafik bile tıkanmıyor diyor. Avustralya'da trafik tıkanıyor. O bölge felç oluyor. Polis önlem alıyor. Artık araba araç sokmuyor o mıntıkaya. Bizim belediyemiz de, trafiğimiz de bakıyor ki kalabalığın sayısı o kadar çok değil. Yol kenarında yürüyecek kadar yürüsünler diyor yol kenarında. Elin Siyonisti de oradan bakıyor. Diyor ki tamam, hastaneyi vurduk, biraz tepki var zannettik ama bir şey yok. Sıradaki hastaneyi de vuralım o zaman. Ne oldu? Sıradaki hastanenin onayını biz verdik. Eğer yeri göğü inletseydik, aman tövbe biz vurmadık, onlar kendileri yanlışlıkla vurdu diye korkarlardı. Şimdi korkmuyorlar. Bakıyorlar ki Riyad'da bir hareket yok. Kahire'de bir hareket yok. İstanbul'da bir hareket yok. Ufak tefek cılız hareketlilikler. Bir şey değil bunlar. Dolayısıyla on mil, yani o ülkelerdeki toplumlar bizden yana diyorlar. En azından bizi ciddi bir biçimde rahatsız edecek bir durum yok. Dolayısıyla ben tek başıma gidince ne oluyor, ne olur ki diyen şeytana diyeceğiz ki herkes gelseydi benim gibi ne olurdu? Zulüm dururdu. O zaman ben tek başıma giderek zulmü durdurmuşçasına Allah'tan sevap bekliyorum. Çünkü ben üzerime düşeni yaptım. O kişi Allah'ın huzurunda diyecek ki ya Rabbi ben gittim. Herkes gelseydi zulüm duracaktı. Gelmeyen herkesin üzerine vebali yık ama benden vebali kaldır. Ben geldim. Çünkü herkes benimki gibi yaptığında zulüm kalkıyordu. O yüzden kural şudur. Toplumsal meselelerde fert üzerine düşeni yapmış ise o toplumdaki herkes aynı şeyi yapsaydı ne olurduysa Allah o ferde onun ecrini verir. Dolayısıyla biz fert odaklı baktığımızda Cenab-ı Hakk'ın huzurunda sonuç elde edebiliriz. Hesabını verebiliriz. Ben parasal yardımda da bulundum. Şehirde nümayiş oldu, gösteri oldu, tepki yürüyüşü oldu, katıldım. O zaman daha ne yapmam lazım diye sorduğu zaman ben diyorum ki daha fazla yapabileceğim bir şey var mı? Hocam diyor ben diyor mesela vaktim de var. İşte ben sağlık görevlisiyim ya doktorum ya şuyum ya buyum. Oraya gidip orada da destek olabilirim. Güzel. O zaman bunu da yap.
Yapabildiğin la yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Allah bir kimseye vermediği bir şeyin sorumluluğunu yüklemez. Daha fazla yapabileceğin varsa, efendim benim hitabetim yüksek, konuşabilirim, insanlara bu zulmü anlatabilirim, kamuoyu desteğini yükseltebilirim. İnsanlara bu meylettiğiniz dünya, ne oluyor size اِذَا قِيلَ لَكُمُ انْفِرُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ, haydin Allah yoluna koşun dendiğinde piknik varmış, efendim bilmem çocuğun nesi varmış, bilmem ne varmış. اِثَّاقَلْتُمْ اِلَى الْأَرْضِ, ağırlaştınız arza doğru. İşte bu yerin çekimi, bu aşağılık dünyanın bizi aşağıya olan çekimi. Bu kütlesel çekimle alakası yok. Bu gönülsel çekim. İthâkaltum ilel ard. Bu kadar ağırlaştınız yeryüzüne doğru. Hareket edemiyor. O kadar ağırlaşmış. Yer onu o kadar güçlü çekiyor ki. Bırak cihada gitmeyi, gösteriye gelecek mecali yok. Protesto yapmaya mecali yok. Boykot yapmaya mecali yok. Ben o kahveyi çok seviyorum diyor ama. Ben o kebabı çok seviyorum diyor. Ben o tavuğu çok seviyorum diyor. İthâ, ben o suyu çok seviyorum. Ben o işte neyse içeceği çok seviyorum. İthâkaltum ilel ard. Yeryüzüne böyle ağırlaşıp çöktünüz, ağırlaştınız. Aradîtum bil hayâtid dünya minel âhira. Soru bu. Hayatımızı bu sorunun karşısında yaşıyoruz. Ve bu soruya bizi deviriyor, düşürüyor yere. Ya da bu soruya karşı doğru cevabı verip ağırlıklarımızdan kurtularak yükseliyoruz. Koşabiliyoruz. Çağrıldığımızda gösteriye gidebiliyoruz, yardıma gidebiliyoruz. Allah böylelerine fırsatını yaratır inşallah, cihada gitmelerinin de imkanlarını açar. Bunun fırsatını yaratmasa bile onun niyeti, azmi ve kararlılığını ve neticesini onlara yazacaktır. Çünkü Resulullah buyurdu ki men sa'alallaha şehadete, bir kimse Allah'tan şehadeti murad etse, cenk edeyim, savaşayım, imkan olsun, şehadete kavuşayım. Nâlehullahu menâzile şuhedâ, Allah ona şehitlerin menzillerini, makamlarını nasip eder. وَلَوْ مَاتَ عَلَى فِرَاشِهِ, velev ki yatağında ölse bile. Ama bu adam toplantıya çağırırken giden bir adamdır. Bu adam yardıma davet edildiğinde yardım eden adamdır. Bu adam gemiyle gidelim deyince ilk önce yazılan adamdır. Bu adam bağıralım deyince, ses yükseltelim deyince, sosyal hesapta paylaşalım deyince en çok bunun derdinde olan adamdır. Bu adam bir yerlerde üç beş insan konuşunca ya bırak şu Arapları dediklerinde söz alıp en güzel şekilde ya etmeyin arkadaşlar, yapmayın, bunlar bizim kardeşlerimiz. Biz sabah akşam burada açlıktan ölsek, onlar bizi umursamasalar, Nasıl olur bunu bir empati yapın ya diye en güzel üslup ile kamuoyu desteğinin yükseltilmesi için çaba ortaya koyanlardır. Yoksa kuru propaganda, kuru eleştiri, özellikle yönetim aleyhinde. Ya senin yönetim aleyhinde bu yükselttiğin sese en çok Siyonistler seviniyor orada. Evet, dostumdan yüzde yüz emin olamayabilirim. Bu doğru. Ama inanın düşmanımdan yüzde yüz eminim. Dolayısıyla düşmanıma bakıyorum, düşmanımın nefret ettiği, çünkü düşmanın düşmanını iyi tanıyor. Gidin Siyonist hesaplara bakın, en çok nefret ettikleri adamı görün orada. Dolayısıyla böyle şahince davranışlar, bunlar hep ona benzetiyorum. قِيلَ لَهُمْ كُفُّوا اَيْدِيَكُمْ. Dendi ki onlara, ya elinizi bir tutun. Bir tutun bakalım ya. Resulullah'ı böyle pasif kalmakla, Mekkeli müşriklerin zulümlerine karşı yeterli hareket, yeterince harekete geçmemekle suçlarcasına yapmayın etmeyin. Ne oldu biliyor musunuz? فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ. Ne zaman ki Allah savaşı farz kıldı, تَوَلَّوْا اِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ. Bu çok yüksek ses çıkaranlar, vuralım edelim savaşalım diyenlerin azı hariç kaçıp gittiler, sıvıştılar. Dolayısıyla ferdin sorumluluğu, bir kimse kendi sorumluluğunu yerine getirirse, bilecek ki diğerleri de benim gibi sorumluluklarını yerine getirirlerse, Allah bu toplumun yöneticilerini de bu toplumun bu bileşke tepki koyuşunu oraya yansıtır. Daha sokaklar dolduğunda, insanlar o tepkiyi yükselttiğinde bile etkisi Tel Aviv'den duyulur. Ama adam yapıyor yapacağını, en vahşi olanlarını yapıyor, sonra diyor ki ses yok devam diyor. Korkusuzca kameraların karşısında artık dalga geçerek yapıyorlar. Bu bizim vebalimiz ve bunlar bizim amel defterimize yansıyor. Ferdi sorumluluğunu yapıp da kendi vebalini üzerinden atanlar hariç diğerleri eli kanlı I D F askerleriyle aynı vebalin altında kalacak, aynı satırlarla amel defterleri kana bulanacaktır.